Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özel, Çağdaş Gazeteciler Derneği iki bin yirmi dört yılın Başarılı Gazetecileri ödül törenine katıldı. Ödül töreninin ardından yaptığı konuşmada iktidara geldikleri zaman kimsenin basını ele geçiremeyeceği bir basın kanunu çıkaracaklarını ifade eden Özel şunları kaydetti.
Bu rejimi şöyle inşa etmeyeceğiz. Bugün onlarındı, ele geçirelim bizim olsun. Bir daha kimsenin basını ele geçiremeyeceği bir basın kanunu. Bir daha kimsenin yargıyı ele geçiremeyeceği bir yargı reformu. Bir daha kimsenin siyasete etik dışı işler karıştıramayacağı bir siyasi etik yasası. Bir daha Türkiye'yi kimse Avrupa'dan koparamasın diye Greco kriterleri. Bir daha bu yolun geri dönüşü olmasın diye Avrupa Birliği'ne tam üyelik yürüyüşüyle bu ülkede bütün gazetecilerin yeniden özgürce mesleklerini yapabilecekleri günleri inşa edip ben ümit ediyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nde gazetecilik eğitimi gereği yapanların dışında bir gazetede mesleğini tam olarak yapmak yerine bizde çalışan bütün arkadaşların da birer gazeteye gidip ertesi gün özgürce bizi bile eleştirebilecekleri günler gelene kadar birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Ama bu sefer ahlaki üstünlük bizde, psikolojik üstünlük bizde, çoğunluk enerjisi bizde, gençler bizden, biz gençlerden razıyız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.